Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün size yine güzel bir tarif ile merhaba dedim. Bu yapacağımız tarifi sevgili arkadaşlarım bir ay boyunca her gün günde iki bardak içe, içelim sevgili arkadaşlarım. üç günde üç kilo verdiren gerçekten müthiş bir tarif. Ee, çok da basit bir tarif. Hemen tarifimize geçelim. Şöyle bir kabımızın içerisine e, suyumuzu koyduk. bir litre kabımızın içerisine e, bir litre suyumuzu koyduk. Yaş nanelerimizi içerisine koyduk sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Sonrasında bir tane e, kabuklarıyla beraber dilimlediğim salatalığımı tekrardan suyumun içerisine koyacağım. Salatalıklarımı da içerisine koyduktan sonra arkadaşlar içine şöyle yarım limonu iyice sıkalım. Yarım limonu sıktıktan sonra limonumuzu atmıyoruz arkadaşlar. Onu da içerisine koyuyoruz. Evet. Şimdi dediğim gibi bunu e, gündüzden hazırlayın akşama için, akşamdan hazırlayın sabaha için, hiç fark etmez. Ama mutlaka günde iki bardak için arkadaşlar, aç karnına. E, müthiş yağ yakıyor. İnanamayacaksınız. Gerçekten deneyin. E, sabah hazırlarsanız akşam başlayın. Akşam hazırlarsanız sabah başlayın ki e, iyice suya e, suyla öz, özleşsin sevgili arkadaşlarım içindeki malzemelerimiz. İçinde ne var? Yeşil nanemiz var. E, salatalığımız var. Kabuklarıyla beraber e, dilim dilim doğradım. Yarım limonumu sıktım. İçerisine e, tekrardan kabuğuyla beraber koydum arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel, e, harika yağ yakıyor. Zayıflamaya çok yardımcı oluyor. Mutlaka deneyin. Özellikle e, sırt yağları, kol sarkmaları e, ve yüzdeki yağlar, göbek, basen, bel, yani vücudumuzun her yerini e, toparlayan, zayıflatan, e, yağdan yakan müthiş bir kür sevgili arkadaşlarım. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. E, deniyorum. Deneyen, deneyenler de var. E, etkisi büyük. Sizler de zayıflamak istediğinizi biliyorum. O yüzden denemenizi istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu sizler için hazırladım. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sizleri yorumlara bekliyorum. Dediğim gibi üç günde üç kilo verdiren bu kürü mutlaka deneyin. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim.